Evet, küçük oğlum da burada uyuyakaldı. Ağzında maması. Sol tarafta canlı müziği var. Canlı müzik eşliğinde şu anda uykuya daldı.
Obwohl Almanya'da bulursun.
Evet, burası da Çekya Cumhuriyeti'nin üçüncü büyük şehri Brno veya BRNO. Şu an yine güzel bir bina bulduk burada, onu ben size göstermek istedim. Burası da alışveriş merkezinin olduğu cadde, ana cadde. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor, alışverişlerini yapıyorlar. Her türlü mağazayı bulma imkanınız var. E, tabii yine e, eski binalar e, bu cadde üstünde çok çok fazla. Şehrin e, al, e, tarihi bölümü burası. Hava bugün çok güzel, o yüzden insanlar hepsi sokakta geziyorlar. Ha, yine sol tarafta e, bir Paskalya panayırı kurmuşlar. Paskalya çok önemli biliyorsunuz Hristiyanlar için. Evet, şu e, mermiye benzeyen e, heykel e, zaten Brno şehrinin simgesi. Burada bakın her tarafta eski tarihi binalar mevcut yine. Şurada çok güzel bir bina var. Sarı bir bina. Ee, yine burada sol tarafta e, Paskalya pazarı var. Paskalya pazarı, yani Paskalya'nın anlamı aslında e, İsa çarmıha gerildikten sonra üç gün sonra tekrar şey yapıyor. E, diriliyor ve Paskalya'da aslında Hristiyanlar bunu kutluyor. Yani İsa'nın tekrar dirilişini kutluyorlar. E, Hristiyan dünyası için çok önemli bir bayram bu. Çok kutsal e, bir gün. O yüzden e, Çekya'da bu şekilde panayırlar kurmuşlar. İnsanlar eğleniyorlar. E, İsa'nın tekrar dirilişini kutluyorlar. Ve bu pazarlarda yine her şey e, alma imkanınız mevcut. Evet, böyle bir meydanı var. Tarihi bir meydanı var. Ve bu meydanda hem yeme içme yerleri, hediyelik eşya e, standları kurulmuş. Evet, burası Brno. Bir de içiyorlardı ya. Yani bir panoramik bir video çekiyorum size. Şehrin ana meydanı. Tarihi şehir burası. Brno kasabası. <clears throat> Sağ tarafta yine güzel bir bina var. Yine çok güzel süslemişler. Şurada heykeller var bakın.
Yani böyle heykelleri ben çok seviyorum. Çok e, güzel. Binaya yakış, yakışıyor.
Ya sen to taky
Bunlar şehrin tarihi binaları. Güzel bir bina da şurada var. Ya bence e, bir şehre böyle özellik katan e, şey aslında o şehrin tarihi binaları, tarihi evleri. Eğer bir şehirde tarih yoksa o şehrin bir özelliği kalmıyor, çekiciliği kalmıyor. O yüzden tarih çok önemli. Da buradan gidilir galiba, bakalım. Ama zor olmasın senin için.
Ben de daha içine uymuyorum.
Enes yorulursun. Bak orada uçan bir adam yapmışlar galiba.
Nerede?
Kilisenin içinde. Tavanda gördün mü? Evet, Polonya'da ilginç bir bira buldum. Bu yeşil bir bira. Yani genelde festivallerde satılan, panellerde satılan bir bira. Primator Selena diye ismi var. E, kırk krona verdik buna. otuz krona da e, fantı için, depozito için verdik. Yani normal biraya benziyor ama e, neden yapıldığını hala çözemedim. Tadı çok güzel. Evet, yeşil bira. Evet, burada çok enteresan bir şey bulduk. Bakın bir sürü kızarmış peynirler var burada.
Little spicy.
Very spicy?
Not spicy.
Burada çeşit çeşit peynirler var.
Big or small?
Ekmeğin üstüne kızartıp onları satıyorlar. Demin aldık, çok lezzetliydi. Burada da e, satışını yapı- yapıyorlar. Çeşit çeşit peynirler. Hepsi kızartmalık bunların. Mangalda, grillde kızartabiliyorsunuz.
Evet, evet, deminki peynirlerden satın aldık. Ee, bu şekilde kızartılmış bir peynir bu ve acılı. Ee, mangal üstünde pişirip ve veriyorlar. Şimdi tadına bakacağız. Çok lezzetli, az önce bir tane yedim, bir tane daha alıyorum kendime. Tarih olduğu gibi korunmuş, hiç yok etmemişler.
Burası ne?
Evet, burası e, günah çıkartma yeri. E, bir tarafta papaz kalıyor, bir tarafta e, vatandaş gelerek e, yaptığı günahını anlatıyor ve günahını çıkartıyor bu şekilde.
Bunun içine bakıyorsun.
Papaz onu affediyor.
Gesündigt.
Evet, günah çıkartmak için yapılmış olan alanlar. Çok güzel bir kilise ama foto çekmek yasak. Video çekmek de yasak. O yüzden gizli gizli yapıyorum. Şu alan papazın çıkıp ayin yaptığı alan. Şuradaki alanlar da çocukların vaftiz yapıldığı bölge. Havuzlar, sular. Ama şu an üstüne kapatmışlar. Yani gösterişli bir kilise. Bu bölümde de papazların giymiş olduğu özel kıyafetler var. Tarihi kıyafetler. Şurada armalar var. Şehri temsil eden armalar. Papazların ayin yaparken kullandıkları elbiseler. Burada yine ayin esnasında kullandıkları malzemeler.
Hı. Burada yine gösterişli giysiler var. Papazların giydiği ayakkabılar. Şu an çanlar çalmaya başladı. Ah. Can. Oynayacağım. Evet, Çeklerin e, geleneksel kıyafetleri. Evet, e, BRNO Kilisesi'nden e, Brno'na kuş bakışı bakıyoruz şu anda. Şu aşağıda sol tarafta tren istasyonu var. Şehrin bu tarafı yeni bölümü. Arka tarafta tarihi bölüm. Şimdi oraya geçiyoruz. Gel. Kilisenin içerisinde aynı zamanda bir tane müze de var. Dini eşyaları sergiliyorlar.
Geldik
Evet, burası da şehrin e, eski bölümü. Wow, fazla yaklaşma. Kocaman tarihi bir kent. Evet, burası BRNO veya Brünn şehri. Çekya'nın üçüncü büyük kenti. Bleiben Sie rechte Seite. Evet, evet, tam şehrin e, diğer bir meydanında böyle pazar kurulmuş. İnsanlar taze taze alışveriş yapıyorlar. Ya pazar kültürü e, Avrupa'nın her yerinde yaygın. Ama bizimkiler daha e, yani doğal, daha çeşitli, daha zengin. Yani neredeyse dünya neresine giderseniz gidin mutlaka bir e, dönerci bulabiliyorsunuz. Bakın karşıda e, Türk kebabı yazıyor. Burası e, Brünn şehri, BRNO. Yani yolunuz oraya düşerse aç kalmazsınız. Burada kebapçı var. Evet, e, şurada e, sanatçılar var. Şimdi e, halk müziği yapacaklar biraz sonra. Ama onları izleme imkanımız olmayacak herhalde. Milli kıyafetlerini giyiyorlar. Yerel kıyafetlerini giyiyorlar. Burada canlı müzik yapacaklar. Çok güzel kıyafetleri var. Evet, burası Çekya. Genelde hepsi yaşlılardan oluşuyor. Yani e, genç bir insan göremedim içinde. Hepsi kırkın üstünde, ellinin üstünde. Yani bir tane genç bir bayan var. O da kırklı yaşlarda büyük bir ihtimalle.